Merhabalar, bu bölümde sizlere tuhaf, aynı zamanda ilginç bir hatırayı, yakın zamanda başımızdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. yirmi sekiz Aralık Perşembe günü bulunduğumuz Massachusetts eyaletinden Baltimore şehrine doğru yola çıktığımız bir yolculuğa girişmiştik. Biraz geç çıktık, öğleden sonra çıktık. Tabii hani Christmas dediğimiz Noel dönemine denk geldiği için trafiğin yoğun olmasını tahmin edebiliyorduk. Hatta yolda biraz mola da verdik. Mola verdiğimiz için daha da geciktik. Yani yola çıkmamız, daha doğrusu New York bölgesine varışımız biraz akşam trafiğine denk geldi. Aynı zamanda hava yağmurlu. Hani trafiğin de tabii yavaş olması insanı ister istemez stresli bir hale sokuyor. Neyse, biz trafikte ilerlerken yine bu hani aşırı yoğunluğun olduğu bir şeydeyiz, yani bölgedeyiz. doksan beş nolu otoyol var. Bu otoyol çok meşhurdur yani North East tarafında ülkenin belki de hani Amerika'nın bir ucundan diğer ucuna kadar, kuzeyinden güneyine Amerika'nın doğu eyaletlerini birbirine bağlayan bir otoyol olarak geçer. Bu otoyolun George Washington Bridge olarak bilinen köprüye vardığımız, varacağımız noktalarda başımıza bir hadise geldi. Deme oldu? Şöyle, biz trafikte ilerlerken hani bir taraftan yağmur var dedim, hani yoğunluk var dedim, aşırı yoğunluk var, hani sağdan soldan arabalar geliyor gidiyor. Biz sol şeritte ilerliyoruz ama hani ağır ilerliyoruz. Önümüze bir araba kırdı. Küçük bir araba, Kia marka. Yanılmıyorsam Kia Forte diyebilirim arabanın modeline. Önümüze kırdı ama böyle bir agresif bir şekilde önümüze kırdı. Sonra biz ne oluyoruz falan diye hani eşimle birbirimize baktık. Hani tam olarak anlamadık. Eşim adam el kol hareketleri falan yapıyor demeye başladı. Ben dedim herhalde muhtemelen yandakine el kol hareketleri yapıyordur. Hani çünkü hani bizi bizim önümüze agresif bir şekilde geçmesi muhtemelen yandakiyle böyle yan yana gelip ona bir şey söylemek istiyor veya daha önce belki de yolda başlarına bir şey geldi vesaire gibisinden. Öyle düşündük önce. Fakat biz ilerledikçe önümüzdeki araç böyle kendini yavaşlattı. Hani yavaşlata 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 durdu en sonunda. Önümüzde durdu. Yani zaten trafik yavaş akıyor. Ama bir taraftan da tabii hani trafiğin durmadığı bir ortamdayız. Yani yavaş da olsa trafik akıyor. Adam önümüzde durdu. Sonra çok hızlı bir şekilde aracından çıktı. Üzerime doğru gelmeye başladı.
Biz tabii olayın şaşkınlığı üzerimizde, hani birden önümüze kırması, aniden böyle yavaşlaması, hatta böyle pompalayarak hani aracı yavaşlatması, ondan sonra hemen araçtan çıkması, arabanın hani üzerime doğru gelmeye başlamasıyla birlikte bana bağırarak, hani İngilizce olarak tabii ben bunu Türkçe çeviriyorum, "Işıklarını kapatmayacak mısın?" diye bağırmaya başladı. Şimdi ben önce bir anlam veremedim, hani ne demek istiyor? Işıklarımı niye kapatayım? Hani akşam trafiği, karanlık ortalık, zaten yağmur yağıyor falan. Böyle bir hani bir şaşkınlık geçirdim, böyle bir, bir şok anı gibi bir şey geçirdim. Bir daha bağırmaya başladı aynı şekilde. Sonra yanıma kadar geldi. Böyle hani birbirimize bakıyoruz yani, o arabada dışarıda, benim camım kapalı, ben içerideyim. Adamla böyle yüz yüzeyiz. Hani birbirimize bakıyoruz. Ondan sonra ben "Sen ne demek istiyorsun?" gibisinden böyle bir bakış attım. Ondan sonra adam olanca şiddetiyle, hiddetiyle benim bulunduğum hani sürücü tarafındaki cama bütün kuvvetiyle bir yumruk attı ve "Are you gonna shut those lights off?" Yani bu ışıklarını kapatacak mısın diye tekrar son bir kez bağırdı. Ben artık o noktada olayı anladım. Hani artık hani bu hadisenin bir geçmişi var. Birazdan buna gireceğiz. Hani ne demek istediğini anladım. Işıklarını daylight running lights dedikleri, hani gündüzleri ışıkları yakarsınız, farları yakarsınız ya, normalde hani şey lambaları yanmaz. Headlight dedikleri asıl lambalar yanmaz ama gündüz ışıkları yanar. Buna çevirdim. Tabii böyle olunca arkadaki stop lambaları falan da sönüyor sadece. Yani böyle bir parlaklığı azalttım. Adam bunu fark etti. Arabasına bindi. Tabii biz o esnada ben eşime döndüm. Ya ne yapalım? Polisi mi arayalım? Hani polis arasak falan. Ondan sonra bir taraftan çek bunları çek demeye çalışıyorum eşime. Hani adamın görüntüsünü alsın. Karşıdaki hani aracın plakasını alsın falan. Adam da böyle hani aracına bindi ama öyle kaçarak uzaklaşma gibi bir kaygısı da yok yani. Ağır ağır gidiyor yine. Bir süre önümüzde ilerlemeye devam etti. Biz bir sürü resim çektik o esnada falan. Ama polisi aramadık. Hani polisi aramamamızın pek çok sebebi var. Hani bunlardan bir tanesi trafiğin çok yoğun olması, sol şeritte olmamız. Zaten bu hadise başımıza geldiği esnada arkadaki e, araç bana korna yapmaya başladı. Hani artık ilerle gibisinden falan böyle. Hani olayları ne kadar gördü görmedi farkında da değilim. Tabii biz ışıkları kapattık. Hani belki ona da korna yapmış olabilir ışığın kapandığı için. Bilmiyoruz yani. Şimdi burada araya bir gireyim. Hani orada aklıma gelen şeyin ne olduğunu anlatayım. Şimdi benim kullandığım araç S U V diye geçiyor. Büyük bir araç. Uzun bir araç. Hani Amerika standartlarında S U V'ler hani yaygın. yedi kişilik bir araç. Tabii yerden yüksek ve e, yaş olarak da hani yeni bir araç. Dolayısıyla ışıkları parlak. Ve biliyorsunuz hani son model arabalarda artık günümüzde L E D, yani beyaz ışıklar e, monte ediliyor araçlara. Artık o sarı ışıklardan kalmadı. Hani beyaz ışık da e, bu anlamda daha parlak oluyor. Geçmişte bu araçla e, geceleri seyahat ettiğimde karşı taraftan çok fazla sayıda selektör e, yakılmasına maruz kaldım diyebilirim. Hani bunun sebebini anlayamıyordum başlarda. İnsanlar sürekli hani selektör yakıyor, selektör yakıyor. Yani şu mesajı vermeye çalışıyor aslında karşıdan gelenler. Uzunlarla gidiyorsun, ışıklarını kıs. Yani kısaları al mesajını vermeye çalışıyorlar. Fakat problem şu ki ben uzunlarla gitmiyorum. Ben kısalarla gidiyorum ve aracın e, bu L E D light'larının, ışıklarının çok fazla parlak olmasından dolayı karşıdaki insanlar bunu sanki uzunlarla yolculuk ediyormuşum gibi anlıyor. Ve o anda, hani bu az önce bahsettiğim hadisenin gerçekleştiği anda başımıza gelen hadise de buydu. Biraz jeton geç düştü. Ben biraz geç fark ettim olayın şokuyla beraber. Ama anladığım şey şuydu. Hani bu adam benim ışıklarımdan rahatsız olmuş. Bunların uzunlar olduğunu düşünüyor. Benim hani önümde kısa mesafede araç olduğunu bilmeme rağmen uzunlarını yakmış böyle. Hani dikkatsiz bir şekilde öndekini nasıl diyeyim yani rahatsız edecek derecede seyahat ettiğimi düşünüyor. Halbuki ben kısalarla seyahat ediyorum. Dediğim gibi Daylight Running Lights dediğimiz ayara getirdiğimde o sadece farların yanmasını sağlıyor. Arkadaki stop lambaları sönüyor. Yani normalde tehlikeli bir şey. Geceleri normal ışıklarınızın yanması lazım. Ve biz o gece o korkudan, hani o adamın o şekilde bize davranmasından dolayı yolculuğun kalan kısmını bu şekilde devam ettik yani. Daylight Running Lights meselesinde bu şekilde devam ettik. Yani tehlikeli bir şey yaptık aslında yolculuk boyunca ama o, o yaşadığımız korkudan dolayı, panikten dolayı maalesef ışıklarımızı yakamadık uzunca bir süre. Evet, başımıza böyle bir hadise geldi. Dediğim gibi yirmi sekiz Aralık tarihinde akşam böyle saat beş çeyrek sularında etrafın karanlık olduğu, yağmurun yağdığı ve George Washington Köprüsü'ne girmeye ramak kala bir hadise başımıza geldi. Tabii biz bu olayın hadisesini birkaç gün üzerimizden atamadık. Özellikle ben hani ciddi anlamda bunu hani dert edindim. Hani bir taraftan da ne yapabilirim? Bu insanın mutlaka bir şekilde hani yanında kalmaması lazım bu yaşadığı hadisenin. Benim bu şekilde, benim bir şekilde bunu bir rapor etmem lazım diye düşündüm. Fakat hani bu Baltimore seyahatinde, Baltimore'da kaldığım süre boyunca da hani bununla alakalı sadece tanıdığımız birisini aldım. Hani hukuk eğitimi almış birisini aradım. Ona danıştım. Ne yaparım, ne yapabiliriz gibisinden. <clears throat> Şöyle bir şey vardı, elimizde bilgi vardı. Aracın plakasında ve aracın arka camında bir yazı vardı. Bir galerinin Servis arabası. Hani galerinin ismi yazıyor, telefon numarası yazıyor. Plakası da olduğu için o galeriye ait bir araç olduğunu biliyoruz. Galeri de yine New York eyaletinde, yine şehrin hani çok uzağında sayılmaz Long Island diye bilinen bölgesinde bir galeri, oraya ait araç. Bunu <clears throat> acaba hani bildiğimiz için hani galeriyi arayabilir miyiz dedi hukukçu tanıdığım. İstersen hani galeriye şey yapabilirsin. Normalde hani hukuki anlamda belki elinde çok güçlü bir e, dava yok. Belki de eline bir şey geçmeyecek, yaptığın masraflara bile değmeyecek. Hani karşıdaki adam neticede tamam hani aracına e, vurmuş. Hani bir zarar var mı? Yok. Seni korkutmuş. Hani ailece belki bir travmadan geçmiş de olabilirsiniz ama çok fazla elinize bir şey geçmeyebilir. Sen e, hani bu galeri sahiplerine ara, başıma böyle bir şey geldi. Sizin araçlarınızdan bir tanesiydi. Ben hani gerekirse bununla alakalı hukuki süreci başlatacağım de, belki onlar hani hadi anlaşalım, konuşalım. Hani belki sana bir şey yapalım. Bir belki hani küçük de olsa belki bir indirim yapalım, kupon verelim, bir şeyler yapalım falan diyebilirler gibisinden bir teklif oldu. Ben ertesi gün <clears throat> galeriyi aradım. Ee, galeriyi aradığımda hani başıma gelen olayı anlattığımda öncelikle karşıdaki kişi hemen polisi araman lazım. Biz ilgilenmiyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim şeyimiz değil gibisinden böyle üzerinden atmaya çalıştı. Sonra dedim ki yani bu sizin aracınız ve sizin çalışanlarınızdan biri muhtemelen bu aracı sürüyordu ve ben e, davayı sizin üzerinize açacağım. Hani herhangi bir hukuki süreç başlatırsam size karşı başlatacağım. Yani o şahsı tanımıyorum. Neticede benim muhatabım sizsiniz. Sizin arabanız. Ben sizin e, isminizi biliyorum diye biraz üsteleyince e, karşıdaki şey dedi. Ya dedi e, aracın plakasını bir versene dedi. Hani bazen dedi biz bu araçları müşterilere veriyoruz. Yani müşteriler araçlarını tamire bıraktıkları zaman geliyorlar, bu servis araçlarını kullanıyorlar. Hani bir süreliğine sanki kiralıyormuş gibi öyle bir şey yapıyoruz gibi içinden bir şey söyledi. Ben tamam dedim. Aracın plakasını verdim. Adam plakayı aldı. Ben sana döneceğim dedi. Acaba bir müşteri mi yoksa bir çalışanımız mı diye sana döneceğim dedi. Sonra <clears throat> aradan bir on dakika geçti geçmedi adam aradı beni. Dedi ki hani bu araç o gün o saatte bir müşteri tarafından kullanılıyormuş dedi. Peki dedim, müşterinin bilgilerini veremez misin dedim. Çünkü ben hani o zaman müşteriye dedim şey yapmak istiyorum dedim. Hukuki süreç başlatmak istiyorum dedim. O da hayır veremeyiz dedi. Ya poliste gidip şey yapacaksın dedi. Hani konuşacaksın. Polis veya başka birisi hani yetkili birisi gelirse onlara veririz anca gibisinden bir şey söyledi. Bu sefer daha nazikti ilk konuşmamıza nazaran. Onunla da böyle bir görüşme yaptıktan sonra tabii ben artık düşünme sürecine girdim. Ne yapmalıyım? Hani böyle bir süreç yaşadım. Benim bunu yani bir şekilde bu adamın Ceza almasa bile en azından birisinin kapısına gidip bak böyle bir hadise oldu. Karşıdakinin e, camına vurdum. Bu yaptığın doğru değil veya işte karşıdakinin en azından hani ışıkları bile uzunlarda değildi yani. En azından insan gibi çıkıp söyleyebilirdi. Hani senin e, uzunların yanıyor farkında mısın diyebilirdi. Ben de derdim ki hayır, uzunlarım yanmıyor, kısalarım yanıyor ama senin için şimdi geçici süreliğine şey alayım gibisinden. Neyse. Bunu tabii düşünürken hani sürekli kafamda bu var. Ne yaparız ne ederiz gibisinden. Hani galeriden de bir şey çıkmıyor. Acaba avukat mı tutmalı? Hani bir taraftan onları düşünüyorum. Artık e, biz hani yolculuğumuzu tamamladık. Şeye döndük. E, Massachusetts'e geri döndük. Döndükten sonra e, birkaç şey aklıma geldi. Hani yolculukta da aslında böyle bir iki bakıyordum, ara ara bakıyordum ama şimdi az önce söz ettiğim George Washington Köprüsü'nün orada gerçekleştiği için olay, George Washington Köprüsü New Jersey ve New York eyaletlerini birbirine bağlayan bir köprü olduğu için orayı idare eden ayrı bir kurum var, organizasyon var. İki eyaletinde e, rol sahibi olduğu bir kuruluş. Bunun da kendi polis departmanı var. E, ben orayı bir arayayım dedim. Bu olayı anlatayım dedim. Adamları aradım. Kısaca anlattım. Adamın dediği şey şu. Buraya gelip şey doldurman lazım. Form doldurman lazım. Rapor doldurman lazım. Yani internetten yapamaz mıyım? Bir form yok mu? Hani uzaktan göndersen falan yok. Buraya gelmen lazım falan. Zaten önce bir o şok yaşadık yani. Çünkü zaten oradan gelmişiz, dönmüşüz, yolculuk bitmiş, eve varmışız. Tekrar geri gitmek mümkün değil yani. Hani artık zaten hani ben bundan sonraki seyahatlerimde o güzergaha girmemek için elimden geleni yaparım artık. Yani o, o şeyden geçmemek için. O köprüden geçmemek için. Neyse <clears throat> böyle bir şey aldık. Sonra ben yine araştırmaya devam ediyorum falan. Sonra bakıyorum ki aslında hani adresi tam olarak tespit edebilir miyiz? Elimde fotoğraflar var. Fotoğrafların içinde gizlenmiş yer bilgisi olduğunu fark ettim. Ee, yer ve saat bilgisi var. Yani tam olarak saat kaçta olduğu ve hangi noktada olduğu. Tıkladığınız zaman doğrudan sizi Google Map'e atıyor ve olayın gerçekleştir gerçekleştiği noktayı böyle hani enlemleri, boylamlarıyla, bütün koordinatlarıyla tespit edebiliyorsunuz. Böyle bir e, şey görünce, hani bilgiyi görünce, biraz daha dikkatli bakınca aslında olayın köprüden çok önce gerçekleştiğini anladım. Ve e, New York'un hani Bronx diye bilinen bir mahallesi, artık ne diyelim yani ilçe gibi bir yer diyelim. Oraya ait bir yerde olduğunu fark ettim. Tam anlamıyla bu noktanın, o bulunduğum yani hadisenin olduğu noktanın hangi karakolun görev alanına girdiğini falan buldum. Ondan sonra o tabii ben bunu yapmadan önce hani New York City'nin e, Crime Reporting diye bir şey var. Web sitesi var. Yani oraya girip başınıza bir olay geldiyse bunu raporlayabiliyorsunuz. Oradan raporlamaya çalıştım fakat web siteleri çalışmıyordu.
Web siteleri çalışmadığı için zaten orada bana şunu söylüyordu. Hani hadisenin gerçekleştiği yerel e, karakola şikayetinizi yapabilirsiniz diyordu. Biz de yerel karakolu <clears throat> internetten bulduk. Tam olarak hani kaçıncı bölgede olduğunu tespit ettikten sonra ben karakoldaki çalışan bir görevliye e-mail attım. Tabii kimse e-mailime dönmedi. Aradan birkaç gün geçti. Hala dönen yok. Ben bu sefer karakolu aradım. Karakolda ofiste çalışan bir bayanla konuştum. Hadiseyi anlattım. E-mail attığımı da söyledim. Böyle böyle bir olay var dedim. Ben dedim karşı taraftaki kişinin ne olduğunu, kim olduğunu anlamaya çalışıyorum, tespit etmeye çalışıyorum dedim. Fakat <clears throat> polis, New York polisi hiç de oralı olmadı. Hiç sallamadılar. Yani karşıdaki zaten e, hani telefona çıkan kişi de böyle hani polis bile olduğu kesin değil. Yani santral gibi birisi, telefonlara bakan birisi şey dedi. Siz dedi hadise olduğu anda dedi polisi aradınız mı? Yok. Rapor tutturdunuz mu? Yok. Olayın üzerinden ne kadar zaman geçti? O tarihte ben hani aradığımda bir hafta geçmişti. Bir hafta geçmiş. Dolayısıyla biz hiçbir şey yapamayız dedi. Evet, hiçbir şey yapamayacağını söyledi. Hani hadiseyle alakalı. O anda polisi araman gerekiyor, rapor tutturman gerekiyor dedi. Böyle bir e, cevap verdi. Tabii ben hala düşünmeye devam ediyorum. Hani ne yapabilirim? Bunun hani şey devam ediyor çünkü beni rahatsız ediyor bununla alakalı mevzu. Bir başka yapabileceğim şey New York State polisi var. Bir de hani eyalet polisi. Az önce hani bahsettiğim şehir polisi. Bir de eyalet polisi var. Bunlar daha çok hani otoyollardaki falan hadiselere müdahale ediyorlar. Bir de dedim bunların şeyine hani suç bildirme hattına bunu göndereyim. Yazdım, aynısını oraya da gönderdim. Hiç ondan kimse dönmedi yani kimse geri dönüş bile yapmadı. Neyse yani e, hadise böyle bitti ama tabii ben bundan rahatsızım. Özellikle de araç kısmıyla alakalı. E, aracın hani ışıkları eğer bu kadar parlaksa, e, hani insanları rahatsız etmeye devam ediyorsa başıma böyle bir hadisenin gelmeyeceği ne malum. Bu beni ister istemez tedirgin ediyor. Ben bu yaşadıklarımı, o olayın hani anında çektiğimiz video kayıtlarını, resim görüntülerini falan da ekleyerek bizim galeriye bir e-mail attım. Aracı satın aldığım galeriye. Çünkü hadisenin geçmişi var. Yani daha önce dediğim o karşı taraftan gelenlerin selektör yakması meselesinde bunu ben bir problem olarak galeriye götürmüştüm. Geçen sene Haziran aylarında. Dedim ki bakın sürekli karşıdan gelenler bana selektör yakıyor. Şunun bir ayarlarına bakabilir misiniz demiştim. O tarihte senin her şeyin normal, bir sıkıntı yok. Hani bunlar e, State'in belirlediği, eyaletin belirlediği standartlar çerçevesinde yapılan şeyler. O yüzden hani bunu değiştirmemiz mümkün değil falan gibisinden bir şey söylediler. Onu beni öyle atlatmışlardı ama bu sefer tabii ben çok dolmuş bir şekilde hadisenin de tabii sıcaklığı, hani yazmışım da uzun sayfalar dolusu olayın gerçekleşmesiyle alakalı notlar yazmışım. Bunu çözmeniz lazım dedim. Biraz bastırdım falan. Bunlar şey dediler. Hatta bununla alakalı yine hani unutmadan söyle şöyle bir şey de var. İnternete girdiğimde benim aracın modelini, yılını yazdığımda pek çok insanın aynı dertten muzdarip olduğunu, bir tane adamın aynı şekilde galeriye gittiğini ve kimsenin bunu çözmediğini, kalkıp kendisi aracın kaportasını açıyor, içerideki ayarlarını falan kendisi buluyor. Bununla alakalı video çekiyor ve nasıl ışığın parlaklığını azaltabileceğinize dair, daha doğrusu eğimini azaltabileceğinize dair, hani karşı tarafın tam böyle gözü hizasında dikiz aynasını vuracak şekilde değil de biraz daha aşağıya eğim verecek şekilde ayarlayabileceğinizi anlatan bir video çekmiş. Hatta bunu da e-mail'e ekledim, gönderdim. Adamlara da söyledim. Bakın böyle bir çözüm de var. İnternette insanlar bunu yapıyor falan filan gibisinden. Neyse onlar da şöyle bir şey dediler. Tamam dediler, hani biz birazcık daha eğimini azalttık ama daha da aşağı inemeyiz. Hani çünkü belli bir standart var. Hani yoksa aksi takdirde şeyden geçemezsin. Hani yıllık araç muayenesinden falan geçemezsin gibi bir şey söylediler. Ben de tamam dedim. Yani aradan epey bir zaman geçti. Belki de şu an bir ay olmak üzere yani. O yüzden artık e, hani aracı sürmeye devam ediyorum. Şu ana kadar hani o galeriye gittiğim tarihten beri şu ana kadar başıma böyle bir şey hani tekrar gelmedi. Selektör yakma hadiseleri de olmuyor. Hani belki biraz daha iyi. Hatta bir arkadaşla beraber bir gece yarısı hani çıktık. Hakikaten yani niye öyle yaptıklarını bilmiyorum ama aracın farları böyle sanki bir nokta şeklinde insanın gözünü alacak şekilde dizayn edilmiş. Böyle biraz daha yayabilirlermiş aslında farın parlaklığını. Ama karşı tarafın gözlerini alacak şekilde bir ayarı var. Çok kötü değil ama tabii alçak araçlarda ister istemez dikiz aynasına denk geliyorsa rahatsız etme ihtimali olan bir durum. En son e, geldiğimiz nokta bu. Bununla alakalı artık hani hukuki anlamda ben neredeyse umudumu hani kaybettim gibi yani hani olay da biraz soğudu. Hala daha zaman zaman aklıma geliyor hani bu hadiseyi şey yapsam mı? Bir avukata danışsam mı? Hukuki anlamda bir danışmanlık alsam mı? Yani bu adamın çünkü kim olduğunu biliyoruz yani. Hani karşıdaki insanın plakasından, yani dediğim gibi galerinin kendi tespit etmesinden de kim olduğunu biliyoruz. Bu adama en azından bir şey gidebilir mi diye zaman zaman düşünüyorum. Ama bir taraftan da insan değmez diyor. Bununla uğraşmak için vaktimiz yok diyor. Evet, böyle tuhaf bir hadise başımıza geldi. İlginç olduğu için hani uzunca bir sürede bizi meşgul ettiği ve üzdüğü için de hani belki de burada paylaşmaya değer diye düşündüm ve bu bölümü kaydetmiş oldum.